Yukarıda özellikleri verilen Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakıyorum, Amit Türkleri olarak adlandırılmıştır demiş. Yani Diyarbakır bölgesinden bahsediyor. Kendilerini Anadolu Selçuklu'nun varisi olarak görmüşlerdir, kabul etmişlerdir. Şimdi burada Anadolu Selçuklu'nun varisi olarak görmüşlerdir dediği zaman biraz sıkıntı yaşatabiliyor. Çünkü biliyorsunuz Karamanoğulları da kendini Anadolu Selçuklu'nun devamı olarak görür ama bu bir beyliktir hocalarım. Tamam. Devam edelim ki zaten seçeneklerde yok. Dede Korkut hikayeleri yazılı hale getirilmiştir. Aha da buradan yakalaman gerekir. Şimdi dostlar bize hakkında bilgi verilen devlet Akkoyunlar Devleti'dir. <clears throat> En önemli hükümdarları Uzun Hasan. Şimdi Uzun Hasan dönemiyle alakalı olarak birkaç bir şey bilmeniz gerekiyor. Bunlardan birincisi bin dört yüz yetmiş üç Otlukbeli Savaşı. Otlukbeli Savaşı'nı Fatih Sultan Mehmet'le gerçekleştirir, yani Osmanlı ile. Hatta bu savaşı Uzun Hasan kaybediyor ve doğudan gelen ticaret yollarının kontrolü Osmanlı'nın eline geçiyor. Daha da önemlisi ise işte budur. Bak Dede Korkut'tan bu sene soru gelme ihtimali yüksek. Dede Korkut hikayesi biliyorsunuz Oğuz Kıpçak mücadelesini anlatır. Oğuzlara ait olan bir eserdir ve sözlü edebiyat ürünüdür. Uzun Hasan ise dedi ki ya bu çok güzel bir şey Oğuz Kıpçak hikayesi, e, Dede Korkut hikayeleri. Biz dedi bunu yazılı hale getirelim ki insanlar unutmasın, nesilden nesile aktarılsın. Böylece Dede Korkut hikayelerini yazılı hale getirirler. Bir de Kur'an-ı Kerim. Uzun Hasan döneminde yine Kur'an-ı Kerim dostlar Türkçe'ye çevrilir. <clears throat> Hatta eskiden bu bilgi şöyle geçiyordu. İlk defa Kur'an-ı Kerim Türkçe'ye çevrilmiştir. Ama sonra yapılan açıklamalar, açıklama yalnız, yapılan araştırmalarda Karahanlar döneminde Kur'an-ı Kerim'in Türkçe'ye çevrildiği anlaşıldı. O yüzden bu bilgi e, sadece ilk demeyeceğiz. Evet, Kur'an Türkçe'ye çevrilmiştir diyeceğiz Uzun Hasan döneminde. Karakoyunlara zaten Akkoyunlar son veriyor. O bölgede kurulan devletlerden bir tanesi. Babür biliyorsunuz Hindistan'da kurulan bir Türk devletidir. Taç Mahal'i yapacaklar. Harzemşahlarla ilgili bir soru vardı sanki, biraz sonra karşımıza çıkar, konuşacağız. Timur da Çağataylara son vererek Timur tarafından Moğol kalıntıları üzerine kurulmuş bir Türk devletidir dostlar. Onu da hatırlamış olalım. Sorumuzun cevabı bu durumda A seçeneği olur.